Selamlaar. Bugün size Valorant'ın en büyük turnuvasının duyurusunu yapacağım. Bu turnuvayı bizzat Riot Games düzenliyor. Yani Valorant'ın resmi turnuvası ve turnuvanın ismi de First Strike. First Strike'da Kuzey Amerika'nın, Avrupa'nın, Bağımsız Devletler Topluluğu'nun, Türkiye'nin, Asya'nın, Okyanusya'nın, Brezilya'nın ve Orta Doğu'nun en iyi takımları ortaya çıkacak. Bu turnuvada Türkiye'nin en iyi takımları da ilk şampiyon unvanını almak için birbiriyle yarışacak. Turnuvanın elemeleri 22 Ekim tarihinde başlayacak ve 4 farklı açık eleme olacak ve bu 4 açık elemeye her birine 512 takım katılabilecek. Bu 4 açık elemeden başarıyla ayrılan 8 takım 3-6 Aralık arasında gerçekleşecek First Strike finallerinde kupa için kozlarını paylaşacak. Birinci açık elemeler 22-28 Ekim tarihleri arasında, ikinci açık elemeler 3-8 Kasım tarihleri arasında, üçüncü açık elemeler 10-15 Kasım arasında, dördüncü açık elemeler ise 17-22 Kasım arasında gerçekleşecek. Peki bu turnuvaya kimler katılabiliyor onu da söyleyeyim size. 16 yaşını doldurmuş bütün ölümsüz yani Immortal 1 seviyesi üstü oyuncular turnuvaya katılabilecek. Turnuvaya katılacak her takımda en az 3 Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı bulunması şart olacak. Bu turnuva Eylül ayında duyurulmuştu ama hiçbir detayı belli değildi. Şu anda detaylar belli oldu. Bu zamana kadar Valorant'ta pek çok turnuva yapıldı ama ilk resmi ve en büyük turnuva bu olacak. Ödüller henüz açıklanmadı ama şunu biliyoruz ki kazanan kişiye ilk şampiyon unvanı verilecek. Bununla ilgili Valorant'ın kendi açıklaması da var. Size o videodan bir kesit göstereceğim. Hadi o videoya bakalım.
I'm John Needham, the Global Head of Esports at Riot Games.
And I'm Whalen Rozelle, the Senior Director of Esports at Riot Games. Today, we want to share our next steps to build Valorant into the world's leading FPS esport.
2020 was a breakthrough year for Valorant.
Despite the pandemic, the Valorant launch exceeded our wildest expectations, pushing us to dream bigger and accelerate all our plans.
The unprecedented launch momentum pushed us to unlock competition around the globe as quickly as possible. We knew that the only way to create a foundation that was authentic to Valorant and could support the esport for years to come was through a collaborative effort that included fans, players, teams, and organizers from all over the world. Our community guidelines unlocked hundreds of competitions during the summer. Whether it was grassroots events, local leagues, or the more than 20 Ignition series, we couldn't have been more thrilled with the response and interest all of you have given Valorant esports thus far.
We also saw some of the most talented players in the world converge on the game,
I want to say their current win rate on this is somewhere in the 40s currently. Some kills are starting to come through, though. Zombs gets two, Zombs gets three, Zombs with four, Zombs with the ace!
sparking incredible rivalries and nail-biter overtimes, fueling Valorant to become today's fastest-growing esport. As a result, today we are announcing our next step for Valorant esports and the first tournament organized by Riot Games, First Strike.
This extended event will provide the first opportunity for players in North America, Europe, Asia, Latin America, and other places around the world to earn the title of Valorant Champion in their region. Starting in October, merit-based qualifiers all over the world will begin narrowing down a field of competitors. These events leading up to the First Strike Finals in December will allow both established teams and amateur squads to showcase their greatness. So start building your teams and be on the lookout for additional details on the qualification process.
As we build towards a future where Valorant esports rivals the scale of League of Legends, you'll continue to see us increase support across all fronts. We're going to invest into expanding our broadcast capabilities to build a best-in-class viewing experience. We're pushing to develop new and innovative methods for you to engage with our sport. And we'll continue to grow our internal teams while partnering with leading experts to ensure Valorant becomes the genre-defining esport of its generation.
Our aspiration is to build Valorant into the next great esport, one that is worthy of your lifelong attention and interest. We spent the summer watching and listening to feedback, and we're hard at work driving improvements to the esports experience. For example, ahead of First Strike, we're partnering with Anna and the Valorant development team to ship much-needed observer tool updates, as well as a round reset feature that will help competitive integrity. First Strike is just the beginning. You can expect many more Valorant tournaments from Riot Games as we build this esport with you. Thank you for all of your support, and to all of our current and aspiring pro players, good luck.
Evet, Valorant'ın açıklamalarını da dinledik. Eğer siz de 16 yaşınızı doldurmuşsanız ve Immortal 1 seviyesinin üstüyseniz bu turnuvaya katılabilirsiniz. Eğer bileğinize güveniyorsanız bu turnuvaya mutlaka katılın derim. Bu turnuva kendinizi göstermek için size bir fırsat yaratabilir. Evet, videom bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen.